Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İzmir'den selamlar. Boğucu bir İzmir gününden selamlar hepinize. Hava çok kapalı, sıcak, boğucu. Allah beterinden korusun. Bir kargom geldi, beraber açalım istiyorum. Klasiklerden almıştım en son canlı yayından. Onları beraber açalım istiyorum. Açalım bakalım. Ay, şuraya şu çöpümü de koyayım şuraya. Ayıp olmaz herhalde. Topraklarını, şeylerini buraya akıtalım arkadaşlar. İsimlerini sonradan yazacağım. Şu kuru toprakları atalım. Evet. Şu makasımızı ben şey de almıştım. Cımbızım da var. Çiçeği attırıverdim içine. <laughs> Beni merak edenler olmuş arkadaşlar. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hoşuma gitti böyle merak edilmek arkadaşlarım tarafından. Arkadaşlar anlatayım. Şöyle bir adet ne olduğunu bilmediğim şu anda. Sonra bulacağım isimlerini. Ben kötü görünüyor galiba, çekiyorum. Benim doktorum, MS doktorum benden MR istemişti. Komple vücudumun beyinden kuyruk sokumuma kadar. Ayrıca kemik ölçümü istedi. Ayrıca MMG denen bir elektrik akımıyla yapılan, sol ayağım uyuşuyor ya benim. Onu istedi. Bir dakika, şunu birazcık şöyle çekeyim. İstemişti. Ben bunları özel sağlık sigortamın şey olmasını bekledim. Anca yaptırabildim. Bu neydi ya? Pendens mi bu? Öyle bir şey galiba. Ondan sonra ve geçen hafta bunun için neredeyse 3 gün hastaneye gittim. MR şeyine, cihazına giremediğimi daha önce söylemiştim sizlere. Sesim geliyordur inşallah. Onun için narkozlu şey yapıldı. Narkozlu MR çekildi. Hem ayaklarımdan önce çekildi. Onu da ortopedi doktorum, ayağım kırıktı ya, ameliyat olmuştum 3 kere. O ayağımda da böyle uyuşmalar var, karıncalaşmalar var. Zaten MS'li ayağımda aynısı. Ortopedi doktoru da, ameliyatı yapan doktor da bir dedi ayak MR'ınızı da göreyim, tomografi de olsun dedi. Ona da bakıldı. Neyse gittim. Çekildi bunlar. Kan tahlillerim yapıldı. Oydu buydu derken bu şey olması lazım.
Bir bilebilsem. Suyon galiba bu, suyon. Evet biliyorum. Ondan sonra neyse narkozla bayıldık resmen yani. Yok, giremiyorum arkadaşlar ve önce de şeye söyledim, bakın dedim ben çok ağrı kesici içiyorum. Hatta morfine varan ağrı kesicilerim var. Evet, morfine varan ağrı kesicilerim var. İçiyorum. Bakın ben bu bir saat duracaksınız diyorsunuz. Ben bunun içinde bir saatte ayılırım. Verdiğiniz narkozla ayılırım dedim. <laughs> Yok yok tamam merak etmeyin olmaz bir şey dediler. Arkadaşlar tam bir saat sürmüş. <laughs> Ben son 10 dakikasında bir uyandım. Sanki zannettim böyle sallanıyorum ve deprem oluyor. Tangır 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 tangır. O tabii koca makinenin içinde. Ondan sonra şunu birazcık kaldırayım. Ha. Elim görünmüyor. Ondan sonra ortalığı ayağa kaldırdım arkadaşlar tabii ki. Çıkarın beni buradan, çıkarın beni buradan. Ben size söylemedim mi? Ondan sonra çok içeriden de mikrofonla bağırıyorlar. Tamam Dilek Hanım sakin olun. Son 5 dakika kaldı. Ne olur gayret edin, ne olur gayret edin. Bilmem ne. Tabii o narkozun da tesiriyle tamam dedim. Tekrar birazcık daha uyumuşum galiba. Gözümü kapattım. Uyumasam bile <laughs> oraya dayandım yani. O şeye bir tane yaprak da kopardık. Buyurun bakalım buna da. Ondan sonra neyse çıktım. Dedim ben size söyledim. O <laughs> şey gülüyorlar da. Sonra tabii beni ayıltmak için bir odaya da tam ayılayım diye narkozdan çıkınca bir gözlem odasına şey yaptılar, çıkardılar. Oraya nasıl gittiğimi hatırlamıyorum. Tekerlekli sandalyeyle. <laughs> Orada başımda duran çocuk, oğlan çocuğuna defalarca sarılıp sarılıp öpmüşüm onu arkadaşlar. Bu ne? Bu şey pikruz, bu pikruz. Sarılıp sarılıp öpmüşüm çocuğu. Gagasından bile öpmüşüm delikanlı çocuğu. O benim dünya alet çocuğum tabii ki. O kafayla ne hissedebilirim ki? <laughs> Kendimi orada demek ki yalnız hissetmişim. Ondan sonra çocuğu öpmüşüm. Hatta şey demişim ona <laughs> arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bir dakika. Bir çöp tenekesi daha getireyim kutusu. Benim demişim YouTube kanalım var. YouTube kanalımda sizi demişim şey yapayım. Abone olun bana demişim çocuklara. İlla zorla. <laughs> Ay. Arkadaşlar çok güldüm kendime ya. Sonradan tabii uyanınca çocuklar anlatıyorlar. İyice ayılınca. Neyse işte MR'ımda ne çıktı? Tabii bunun pazartesi günü de sonuçları için gittim. O kırık yer orada karpal tünel sendromu olmuş. Sinir sıkışması varmış. Onun için bu da bir sanırım.
Onun için bana bir şey verdi. Tabanlık. Ayakkabının içine koyacağım. Zaten bir yere gitmiyorum. Evin içinde dedi bile dedi olsa dedi. En azından bunu kullanacaksınız dedi. Neyse dün gittik onun için işte şeye gittim, medikale gittim. Ondan sonra oho ben bunları açıncaya kadar 30 dakika olur. Acele edeyim birazcık, çabuk çabuk yapmaya çalışayım. Öylelikle MS için yapılan MR'da, o bir saatlik olan MR'da bütün sırtıma bakılan, hani beyinden aşağıya kadar bakılan MR'da da bütün sırtım fıtık içinde arkadaşlar, fıtık olmuş. Tamam o şey değil, boyun fıtığım, bel fıtığımın olduğunu <laughs> zaten biliyorum da. Buyurun bakın. Ondan sonra ama lezyonlarda daha şeyin raporu çıkmadı. Onun raporu çıkmadı. Dün çıkacaktı. Dün çıkacağı için de yarın tekrardan hastaneye gideceğim. Yani o çekilen MR'ın raporu yarın çıkacak. Ve ben onları alıp Ege Üniversitesi'ndeki kendi nöroloji doktoruma götüreceğim. Ayrıca yarın bana şey yapılacak. Demiştim ya kortizon yüklemesi yapılacak diye. Neyse o yapılacak. İşte yarın sabahtan gideceğim. 1,5-2 saat sürüyormuş. Tek dozmuş çünkü. Eskiden ben onu yaptırmıştım. 5 gün boyuncaydı. Hatta damar yolumu bile kapatmamışlardı. 5 gün boyunca gitmiştim. Bu sefer tek tek seferde yüksek doz vurulacakmış. Bu da Suyon diye biliyorum. Ondan sonra işte böyle beni merak eden arkadaşlarım, ayağımdaki kireçlenme geçmezse ortopedi doktorumun söylediği o karpal tünel sendromundan dolayı ameliyat olma ihtimalim olabilirmiş. Yok hocam dedim, ben ameliyat falan olmam. Benim bakacak kimsem yok dedim. Ondan sonra bir kere ameliyat oldum. Daha çok daha bozuldu dedim ayağım dedim. Ben dedim ameliyat olmam. Bunları dikeceğim yerleri ben ayarladım arkadaşlar aslında ama şimdi bir de ona girişmeyelim. Bu da perforata şeyli, vergateli. Ondan sonra <laughs> işte altına üstüne dedi buzlu koyacaksın dedi, şey süreceksin, merhem süreceksin dedi. Sonra dedi şey yapacaksın dedi. Şey büyük erkek çorabı, kalın erkek çorabı gibi bir çorap giyeceksin dedi. Ayağını dedi kapatacaksın dedi. Aman zart dedi zurt dedi işte arkadaşlar. Bir de yaşlandığımı iyice nereden anlıyorum? Büyüklerimiz de eskiden bir 10 sene önce, 15 sene önce ne görürdük? Ayaklarında, baş parmaklarının yanında kemik çıkıntıları görürdük değil mi arkadaşlar? Ben çok çevremdeki insan, bu kivi, anemon cinsi bir şey. Kivi mi hangisi bilmiyorum. Ondan sonra onu görürdük değil mi? Heh, bende de o başladı arkadaşlar. <laughs> Baş parmaklarının yanında artık biliyorum artık kendime gerçekten olmayan bir hastalığım yok arkadaşlar ya.
Hani şeker, kalp bilmem ne onlar yok da. Ha böyle huzursuz ayak sendromum var, bilmiyorum biliyor musunuz? Yani ayakla, bedenle ilgili her türlü hastalığım var. Kalpti bilmem neydi, şekerdi, onlar yok ama Allah'a çok şükür bir de onlar olmasın. Çünkü bütün ailemde vardı. MS mesela hiç ailemde kimse de yok. Bir bende çıktı. <laughs> Ay bu eskiciler hakikaten ne çok geçiyor. Hepimizin videolarında var arkadaşlar. Bu da Pikruz mu? Yoksa öbürküsü neydi? Pikruz değil. Başka bir tane daha vardı. Neyse. İşte böyle. Korkulacak bir şey yok. Aynen devam. Düzelen bir şey yok. Daha kötüleyen şeyler var. Ama Allah bugünümüzü aratmasın. İşte bu doktoruma da söyledim. Ben dedim şey almak istiyorum. Hani akülü sandalye almak istiyorum. Kesinlikle hayır dediler. Fizik tedaviye gideceksin dediler. İşte böyle yani yürüyebildiğin kadar yürüyeceksin dediler. Bu Melako. Melakoları çok seviyorum. Ondan sonra bunlar hep yedeklemek için alınanlar. Pahalı şeyler değil yani. Ondan sonra düzelen bir şey yok. Çok kötüleşen bir şey de yok. Orta ayar işte. Salına salına gidiyoruz <laughs> arkadaşlar. Ay, benim laflarım da sonradan kendi kendime de çok gülüyorum. Açabilsem. Darmaduman ettim çiçeği. Darmaduman ettim. Neydi acaba garibim kıyamam. Neydin ki ne acaba? Ay nereye gitti ki? Bu ne ya? O yaprak o değil o. Nereye düştü? Heh, burada. Buldum. Şu bu. Ayı pençesi midir nedir? Bunu da mı almışım ya? Ha, belki o hediyedir. Bilmiyorum aldım mı. Paramparça oldu. Bakın koptu. Neyse. Güzel değilmiş. Bunlar hep 5,5'luk saksıda alınan şeyler. Hani küçük ufak tefek şeyler. Evet, kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş. Bitiririm herhalde inşallah. İşte böyle beni merak eden arkadaşlarıma haber vermiş olayım. <laughs> Yarın da doktora gidip sonra işim bitecek. İşte o kortizon da yüklenecek. Yani MS'in geçecek hali yok da işte kortizonla biraz güç vermeye çalışıyorlar. İşte vitaminlerle, şeylerle. Bu neydi? Bundan vardı bizde. Bende. Ne bu? Var aynısından. Bir dakika şuradan bakayım. Neon Breakers işte, bakmama da gerek yok. Biliyorum halbuki. Bunu da ikiledim. Bir tane vardı. İkilemiş oldum. Kuru yapraklarını şöyle şey yapayım. Bir de çekme videosu yaparız sonra.
Ay bugünlerde ne çok canlı yayın var arkadaşlar. Ay kapış kapana. Ay ucuzu da var, pahalısı da var. Aa, Neon Breakers'ımız da güzel. Şaşırıyorum yani bu kadar. Ama dediğim gibi ben artık yabancılardan almak istemiyorum. İki saksı orada. Şuraya astım onları. Dünkü videoda göstermiştim de tellerden görünmüyor. O aldığım iki tane aziz Allah yarabbim. Yabancıyı bayağı bir 20 taneden fazla var orada. Oraya koydum. Artık yabancı almak istemiyorum. Ben onlara o kadar çok, biraz büyüsünler belki severim de sevdim. Çok güzeller tabii ki de. Ama ne bileyim arkadaşlar, bana klasikler daha güzel geliyor sanki ya. Daha sevimli geliyor. Onlar hepsi aynı birbirine benziyor sanki. Ne bileyim ben, belki çok absürt bir şey söylüyorumdur ama saçma bir şey söylüyorumdur ama ne bileyim ya, bana bu şeyler, klasikler daha güzel geliyor. Bu sanıyorum Powder Puff olması lazım. Bunların hepsi dediğim gibi var bende. Artık dediğim gibi sesim herhalde az geliyordur galiba. Uzağım çünkü biraz ekrana. Masa girdi aramıza. Bakın güzel. Ne dedim ki? Laftan lafa, laftan lafa. Daldan dala, daldan dala. Evet, güzel de sarılmış hepsi. Vallahi bravo yani. Bunları da hep şeyi de söylüyordum. Canlı satıştı. Bir gecede 3-5 yerden benim takip ettiğim, belki sizlerde daha da fazladır bilemiyorum da, bu da kendinden koptu, ayrıldı. O kadar çok var ki, ha Nodulosa bu. Bakın biliyorum artık bazı şeyleri. Nodulosa değil mi bu? Ya Nodulosa ya öbürküsü. İkisinden birisi. Bunların da hep saksıları var. Onların yanına ilave yapacağım. Çok güzel, çok canlı. Evet, beğendim bunu da. Evet, bunları bir büyütelim de dediğim gibi. Kendi büyük türlerimizi, eski klasik türlerimizi. Ay onlar da yabancı tamam da. Şuradan açarsam daha başarılı olacağım herhalde. Yok, yine de olamıyorum. Yine pis çalışıyorum. Hop gitti. En güzeli böyle. Bu Lovely Rose. Bakın bunu da öğrenmişim. İki tane vardı. Bir tane daha aldım. Bakın. Gayet güzel. Köklerini de sonra temizlerim. Dün arkadaşım bir tanesi Dilek abla Madiban'da sanki kök çürümesi var gibi yazmış. Gittim hemen baktım. Evet, sanıyorum olmuş bayağı, köklerini şey yapmaya çalıştım, temizlemeye çalıştım. Ama gitmiş gibi hissediyorum ben de. Aldım bir kuru toprağın üstüne. Ha, bakalım ne olacak. Gösteririm biraz sonra. Ay bunları açma için de bir kullanma kılavuzu, açma kılavuzu göndermeleri lazım. <laughs> Yine huzurluğun üstünde arkadaşlar. Ay, tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim bugün arkadaşlar. Hepsini kestireceğim. Çok uzadı tırnaklarım. Bunlar kendi benim orijinal tırnağım. Yani şey takma tırnak falan değil. Kuvvetlendiriciyle bu kadar uzadı. Hayatımda ilk defa bu kadar tırnaklarım uzadı. 60 yaşındayım ilk defa. O yüzden uzun süre kullanmak istedim. Ay bunu neden size açıklıyorsam ama yani bugün 5'te randevum var. Gidip bunlardan kurtulacağım artık. Kendi tırnak yani o şey güçlendiriciyle sürdürtmeyeceğim artık. Bakalım kendi tırnaklarım hemen kırılıyor ama. Hemen yani 2 gün sonra kırılır hepsi. Şey, bunu da çıkardım zar ve zor. Yani bu ben de kurtulacağım. Bıktım. Bir de bombili bombili oluyor. Hakikaten hoş değil. İşte 2-3 aydır bir tadını tatmış oldum bunun da. Uzun tırnağın. Bu da güzel. Bakın gayet hoş. Sağlıklı. Bayağı oldu. Hadi Dilek, hadi Dilek, hadi Dilek, hadi Dilek. Heh. Evet ya, bunu düzgün açtım. Hayretlerim olsun. Bunu düzgün açtım, düzgün. Ay. Kuaförüm de uzak değil dediğim gibi hemen şuradan gideceğim. Apartmandan çıktım 100 metre ileride. Kuaförümün sohbet ediyoruz, muhabbet, gırgır şamata. Öyle işte. Neydi ki ne? Buyurun bakın güzel bir şey almışım, büyük büyük. Altlarındaki yapraklar yumuşamış ama hiçbir şeyden yaprak almıyorum arkadaşlar. Katiyen ömrüme yedi bu yapraklar benim. Hiçbirinden almıyorum. O yüzden kendi şeylerine büyüsünler lütfen. Yeter. Yaprak alacağıma gider yavru böyle 5,5 saksılar alırım. <laughs> Cluster'ları almak çok mantıklı. Ha bu şey, bu simülans. Bakın bu bayağı büyük. Güzel. Bu da pahalı değil ama. Bu şey yani normal bir fiyat. Bundan da var bende. Bunu da ikilemiş olduk. Hatta benimki daha küçük. Daha önce aldığım daha küçük yani. Büyümemiş. Bayağı kuru yaprağı var ama güzel yani. Seviyorum bunu da böyle gördükçe hoşuma gidiyor. Böyle şu kuru yapraklarını alalım. Evet. Şöyle şimdi böyle bu kadar olsun. Bunu göstereyim. Bakın. Bakayım bakayım. Gronovia almıştım bir. En pahalısı oydu arkadaşlar.
<coughs> Perişanlık. Bu da Melako ya da Kromo. Aa, rezalet. Ya da krom bu. Melako değil galiba, öbürkü de zaten krom olması lazım. Evet. Ay ay ay, perişan. Çok kötü durum. Arkadaşlar çok özür dilerim. <laughs> Benim kadar temiz bir kadının nasıl böyle olabildiğine ben kendim de hayret ediyorum yani arkadaşlar. Çok da güzel yavruları var. Şurada bir tane kuru yaprağı var. Heh, ay şahane, kaç yerinden yavrusu. Bak aşağıdan da gidiyor yavrusu. Şuradan da var. Bunu da koyalım. Evet, bir tane kaldı galiba. Senin Allah cezanı vermesin. Şekilden şekile soktunuz beni. Evet. Heh, bunu çok isteyerek almıştım, Granolia. Güzel ama çok güzel bakın. Şuraya açayım artık. Burası en büyüğü buymuş demek ki, saksı en büyük o çıktı. Her taraf battı arkadaşlar. Her taraf. Balkona halı seren ben. Bunun da cezasını çekeceğim elbet. Kaç tane şey köklü ama hepsi düştüler. Şöyle göstereyim. Toparlayamadım ki. Ay çok güzel ama minnak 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 minnak. Çok da yavrusu var. Çok da çok temizlenecek ama. Şu büyük saksımıza koyalım. Koyayım. Evet, iki tane kalmış. Onları da hemen açalım. Oo, kötü açtım. Hepsini açtığım gibi. Heh. Bu da dolgun yapraklı bir şey. Bakarız sonra isimlerine. Siz şu an tabii ki şey yapıyorsunuzdur, hatırlıyorsunuzdur da ben şu an hatırlayamıyorum. Bildiğim halde hatırlayamıyorum. Çok güzel. Bunu da koyduk. Bir tane daha var. Onu da açayım. Bitti arkadaşlar. Sonra size şeyi göstereceğim. O çürüyen Magubamı göstereceğim. Ay şu bir şey bitse de. Ne? Renkli renkli bu. Şey mi bu? Aa, neydi bu ya?
Bugün kargoya verilmiş galiba ya da dün verildi. Bugün geldi hemen çünkü aldığım yer Kemalpaşa'da. Bu şeydi ya, Rainbow değil mi bu? Rainbow galiba bu. Bakın bu da güzel. Evet. Hepsi güzel. Ay, şu pisliğimi kaldırayım. Yok başka. Birazcık şey yapayım. Olduğu kadar. Şimdi türlerimi görelim. Bakın hepsini dizdim buraya. Güzel dizemedim tabii. Şu Lale Rozum. Bu Simulans'ım. Şu neydi ya, tombul tombul. Şunu çok isteyerek aldım. Bu krom sanırım. İkisini de alalım. Şimdi o şeyi göstereyim size arkadaşlar. Bence hepsi güzeller. Yedeklenmiş oldular. O şu gösterdiğim Mendoza olabilir değil mi bunlar? Mendoza veya Pickles. Şu Madibam'ı göstereyim. Banucuğum bak, evet. Ay çok kötü tırnaklarım, ellerim. Bayağı bir şey yaptım. Kökünü temizledim. Ama yapraklar dökülmüyor henüz. Gösteriyor. Aa, göstermiyorum ki. Evet, köklerinde bayağı bunları sıyırdım. Şimdi toprakta olduğu için tekrar koyulaşmış. Gidiyormuş ya da gitmiş artık bilmiyorum. Kuru bir burada toprak var. Oraya koydum bakalım şimdilik. Köklerini falan hep kestim yani. Bir de arkadaşlar bakın hani şurada bir tanecik dikelim. Ne vardı? Heh, şunun saksısı bu. Yerde kalmamış ama şuraya bunu sığdırırız. Zaten onu bekliyordum. Hı. Gir bakayım sen oraya. Girdin değil mi anne? Heh. Bakın arkadaşlar şimdi size onu da neden gösterdim. Şunu da şuraya koyayım. Şimdi bunların üstünden atlayıp hepsini devireceğim. Ördüğüm şeyi göstereceğim şimdi size. İnşallah bu bunun içine sığacak arkadaşlar. Bakın görünüyor mu? Bunları da Banu'dan öğrendim. Yani örneğini aldım. Örgü örmeyi biliyorum da. Elimde bir örnek olsun istedim. İnşallah geçireceğim arkadaşlar. Akşam ölçtüğümde geçmişlerdi. Ona göre ördüm çünkü. Heh. Evet. Ama bunun için şu oturayım arkadaşlar bir dakika. Hemen canım tükeniyor. Tütün ipi aldım. Bu ipin adı tütün ipiymiş. Neden öyle? Herhalde tütün dizilen ip. Tam böyle sıkı sıkı da olsun istedim. Şöyle. Bakın.
Aha, gördünüz mü? Ne güzel oldu. Nasıl sevindirik oluyoruz ya. Bakın hepsini de aynı ölçüde ördüm. Bunları şimdi elleyince tabii döküldüler, birazcık çıktılar. Bakın çok güzel oldu arkadaşlar. 3 tane ördüm bundan. Sonra geçiririm onu. Birini de buna geçireceğiz. Siyonu da buna koyacağız. Oradaki siyonu eklerim. Bunlar değil. Bir tane daha var içeride. Ona 3 tane ördüm böyle. 2, 3. Görünüyor mu? Göbekli göbekli gene. <laughs> Ne yapalım? Ve zayıflayacaksın dedi doktorun ikisi de. İşte böyle arkadaşlar. Bunları da ördüm. Onları da takacağım. Sonra size çekerim. Her taraf leş oldu. Pis oldu. Böyle bunlarla kapatayım. Benim merak edenlere tekrar çok teşekkürler. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, Simulans'ın bir tanesi daha burada. Bakın Simulans'ın var demiştim ya, benimki de kadar küçükmüş. Abone olursanız, arkadaşlarınıza önerirseniz, daha 300 bile olamıyor. Yani 237'lerde miyim neyim galiba. Bir kalp atarsanız, bir yorum yaparsanız, beğen tuşuna bile bassanız yeter arkadaşlar. Seviniyorum çünkü ben. Bakıyorum sık sık. Hoşuma gidiyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler, mutlu günler, hayırlı günler. Bayram da geliyor. Güzel günler gelsin inşallah. Hoşçakalın arkadaşlar.